Herkese merhaba. Kaynaklarınıza yapacağımız bu özel yolculuğa hoş geldiniz. Bugün elimizde e, sizin de aşina olduğunuz İslam tarihinin önemli isimlerinden biri var. Sahabeden EbuTalha el-Ensari, yani Zeyd İbni Sahl. Hayatından gerçekten çarpıcı kesitler sunan bir metin bu. Amacımız ne? Bu metni birlikte açmak, katmanlarını incelemek ve EbuTalha'nın hayatındaki o kritik anları, yani sizin için en değerli olabilecek noktaları ortaya çıkarmak.
Evet, özellikle odaklanacağımız noktalar da belli aslında.
Aynen. Mesela o alışılmışın dışındaki evliliği, İslam'a olan bağlılığı ki bu gerçekten sarsılmaz görünüyor. Uhud'daki kahramanlığı ki orası apayrı bir konu.
Tabii, bir de cömertliği var, o da çok meşhur.
Kesinlikle. Ve hikayenin başlangıcı bile başlı başına ilginç. Hani dedik ya, mehir olarak İslam'ın kendisi. Bu bile tek başına durup düşünmeye değer.
Gerçekten de öyle. EbuTalha'nın eşi Ümmü Süleym'e verdiği o mehir, sizin kaynaklarınızda da geçiyor, şimdiye kadar duyulmuş en kıymetli mehir diye anılıyor.
İnanılmaz.
Bu olay, EbuTalha'nın hayatındaki o büyük dönüşümün sanki ilk adımı gibi, öyle söyleyeyim. O zaman hadi başlayalım. Sizin için bu dikkat çekici hikayenin ve EbuTalha'nın hayatındaki diğer önemli dönemeçlerin detaylarına inelim bakalım.
Hikayenin başına dönelim o zaman. Ee, EbuTalha Ümmü Süleym'e evlenme teklif ediyor. Kaynaklarınız Ümmü Süleym'i nasıl anlatıyor? Yani kimdir Ümmü Süleym?
Şöyle anlatılıyor, dul kalmış bir hanım ama iffetiyle, aklıyla, e, asaletiyle biliniyor, toplumda saygı gören biri.
Peki EbuTalha, o da sıradan biri değil anladığım kadarıyla.
Hiç değil. Yesrib'in, yani o zamanki Medine'nin en iyi okçularından biri olarak geçiyor. Kendi kabilesi Beni Neccar'ın süvarisi, yani önemli bir savaşçı, aynı zamanda varlıklı, itibarlı.
Yani dönemin şartlarına göre bakınca Ümmü Süleym için aslında oldukça iyi bir talip gibi duruyor, değil mi?
Kesinlikle öyle duruyor. Kaynaklardan anladığımız kadarıyla EbuTalha da bunu farkında. Hatta Ümmü Süleym gibi değerli birinin onu reddetmeyeceğinden neredeyse emin gibi.
Ama bir detay var.
Çok önemli bir detay var, evet. Gözden kaçırdığı şey şu. Ümmü Süleym, hani Mekke'den gelen o ilk davetçilerden Mus'ab İbni Umeyr var ya, onun aracılığıyla Müslüman olmuş.
Evet, evet.
EbuTalha ise o sırada hala eski inancında, yani müşrik. İşte bu temel fark her şeyi değiştiriyor.
Ve Ümmü Süleym'in cevabı da çok net oluyor sanırım.
Çok net. Kaynaklarınızda aynen şöyle geçiyor. EbuTalha, senin gibisi geri çevrilmez, doğru. Fakat sen kafir bir adamsın, ben ise Müslüman bir kadınım. Bu yüzden seninle evlenmem mümkün değil.
Çok kararlı bir duruş.
Bu noktada EbuTalha şaşırıyor tabii. Hatta biraz yanlış anlıyor galiba durumu, değil mi? Sanki maddi bir beklenti var gibi düşünüyor.
Aynen öyle. Reddedilme sebebini tam idrak edemiyor başta. Belki şey, daha zengin, daha nüfuzlu birini istiyor diye düşünüyor olabilir.
Hatta sarı ve beyaz, altın ve gümüş mü istiyorsun diye sorduğu da aktarılıyor. Bu ilk tepki ilginç aslında. O anki değer yargılarını gösteriyor belki de.
Muhtemelen öyle. Yani o toplumda evliliklerde maddi güç, statü gibi şeylerin ön planda olduğunu düşünüyor olabilir. Ama Ümmü Süleym'in ortaya koyduğu şart bu düşünce yapısını tamamen alt üst ediyor.
Ne diyor tam olarak?
Onun istediği altın ya da gümüş falan değil. Çok daha derin, tamamen manevi bir şey. Kaynaklardaki ifadesi çok güçlü. Hayır EbuTalha, ben senden altın veya gümüş istemiyorum. Sen şahit ol, Allah ve Resulü de şahit olsun. Eğer sen de İslam'ı kabul edersen, ben başka hiçbir mehir istemeden, altınsız, gümüşsüz seninle evlenmeyi kabul ederim. Senin Müslüman olman benim mehrim olur.
İnanılmaz bir teklif. O dönem için gerçekten devrim gibi bir şey bu. Değer algısını kökünden sarsıyor.
Kesinlikle sadece şart koşmakla da kalmıyor, çok zekice bir şey daha yapıyor.
Nedir o?
EbuTalha'yı kendi inanç sistemi üzerine düşünmeye itiyor. Hani onun taptığı değerli bir ağaçtan yapılmış bir putu varmış ya.
Evet.
Onu hatırlatıyor ve çok sarsıcı bir soru soruyor. EbuTalha, nasıl oluyor da yerden biten bir ağaca tapabiliyorsun, o ağacın bir parçasını alıp kendine tanrı ediniyorsun ama biliyorsun ki aynı ağacın başka bir parçasını başkaları yakıp ısınıyor ya da üzerinde ekmek pişiriyor, bundan hiç utanç duymuyor musun?
Vay canına, bu çok doğrudan bir yüzleştirme.
Aynen öyle. Bu sorgulama EbuTalha'nın zihninde bir şimşek çaktırmış olmalı. Kendi inancının mantığını sorguluyor birden.
Ve bu sorgulama işe yarıyor. Adeta aklı başına geliyor EbuTalha'nın. Kaynaklarda bu sözler üzerine düşünüp Ümmü Süleym'e, "Peki ben nasıl Müslüman olabilirim, bana kim yol gösterir?" diye sorduğu yazıyor. Bu çok büyük bir an.
Çok kritik bir an. Ümmü Süleym'in cevabı da çok net ve basit. Ben sana yol gösteririm. Ne yapması gerektiğini söylüyor. Önce kelime-i şehadet getirecek, sonra da evindeki o putu kendi elleriyle kırıp atacak. Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim diyerek İslam'ı kabul ediyor.
Ve evleniyorlar.
Evet, evleniyorlar. Ve bu olay Medine'deki Müslümanlar arasında büyük bir olay oluyor tabii.
Nasıl tepkiler alıyorlar?
Büyük bir hayranlık ve takdirle karşılanıyor. Hatta diğer Müslümanların şöyle dediği aktarılıyor.
Biz bugüne kadar Ümmü Süleym'in mehrinden daha değerli, daha kıymetli bir mehir işitmedik. O, mehir olarak İslam'ı kabul etti.
Bu olay imanın maddi değerlerin ne kadar üstünde olduğunu gösteren sembolik bir an oluyor yani.
Kesinlikle. EbuTalha içinse bu, hayatında yepyeni, bambaşka bir sayfanın açılması demek oluyor tabii.
Peki bu dönüşümden sonra EbuTalha'nın hayatı nasıl değişiyor? İslam'a bağlılığı nasıl kendini gösteriyor?
Müslüman olduktan sonra EbuTalha, adeta kendini tamamen bu yola adıyor. Tüm enerjisini, imkanlarını İslam'a hizmet için kullanıyor. Mesela hemen Akabe beyatında yer alıyor.
Bu çok önemli bir olay İslam tarihinde değil mi? Medinelilerin peygambere bağlılık sözü verdiği an.
Aynen öyle. Çok kritik bir dönüm noktası. EbuTalha, eşi Ümmü Süleym'le birlikte o yetmiş kişiden biri oluyor. Dahası Peygamberimiz onu Yesrib Müslümanlarına liderlik edecek on iki temsilciden, yani nakipten biri olarak seçiyor.
Yeni Müslüman olmuş biri için inanılmaz bir güven göstergesi bu.
Kesinlikle. Sonrasında da Peygamberimizin katıldığı bütün gazalarda, yani önemli savaşlarda hep en ön safta onun yanında savaşıyor.
Özellikle Uhud Savaşı. Kaynaklar orayı çok canlı anlatıyor. Peygamberimize olan sevgisi, bağlılığı, canım canın için fedadır, yüzüm yüzün için kalkandır dediği aktarılıyor. Bu sözler bile çok güçlü ama Uhud'da yaşananlar daha da çarpıcı.
Uhud, Üsuvar Mülçimler için çok zorlu bir sınav oluyor. Savaşın bir anında, hani o okçuların tepeyi terk etmesi meselesi var ya,
Evet, stratejik bir hata.
o hata yüzünden savaşın gidişatı bir anda değişiyor, Müslüman safları dağılıyor, müşrikler de bu durumu fırsat bilip doğrudan Peygamberimizin bulunduğu yere saldırıyorlar. Kaynaklar o anları çok detaylı anlatıyor. Peygamberimiz yaralanıyor, dişi kırılıyor, alnı, dudağı yarılıyor, yüzü kan içinde kalıyor.
Çok korkunç bir an.
Korkunç ve çok kaotik. Hatta Peygamberimizin öldürüldüğüne dair bir söylenti yayılıyor ortalıkta. Bu da paniği iyice arttırıyor. Birçok sahabi dağılıyor o anda. İşte tam o en kritik, en tehlikeli anda Peygamberimizin etrafında sadece bir avuç insan kalıyor.
Ve EbuTalha o bir avuç insandan biri,
Aynen öyle. Kaynaklar onun o anki duruşunu dağ gibi dikildiği şeklinde ifade ediyor. Bu çok güçlü bir benzetme.
elindeki yayla peygamberimizi korumaya çalışıyor. Zaten Medine'nin en iyi okçularından biriydi. Bu yeteneğini nasıl kullanıyor o anda?
Tüm ustalığıyla Peygamberimizi hedef alan oklara karşı kendi vücudunu siper ediyor adeta. Hatta şöyle çarpıcı bir detay var. Peygamberimiz EbuTalha'nın arkasından hani oklar düşmana isabet ediyor mu diye bakmak için başını uzatmaya çalıştığında
Ne yapıyor EbuTalha?
hemen onu engelliyor. Bir ok isabet eder korkusuyla. Ve şu meşhur sözleri söylüyor.
Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Lütfen başını kaldırma, onların oklarından biri sana isabet etmesin. Benim boynum senin boynunun önündedir, sana kalkan olur. Benim göğsüm senin göğsüne siperdir.
Tüylerim diken diken oldu. Bu sadece sevgi değil, mutlak bir adanmışlık.
Tamamen öyle. Ve bu sadece sözde kalmıyor. O kadar odaklanmış ve kararlı ki. Hatta Peygamberimiz savaş meydanından geri çekilen, ok torbası taşıyan bir askeri görünce ona sesleniyor.
Ne diyor?
Ok torbanı EbuTalha'nın önüne boşalt, kaçarken onları yanında götürme, diyor. Bu bile EbuTalha'nın okçuluğuna ve o anki kritik görevine ne kadar güvenildiğini gösteriyor.
Kaç yay kırdığı söyleniyor o gün?
Kaynaklar o gün o kadar çok ok attığını, yayını o kadar çok gerdiğini söylüyor ki tam üç yayın kırıldığı rivayet ediliyor. Attığı isabetli oklarla birçok müşriki etkisiz hale getirerek Peygamberimizi savunmaya devam ediyor. Gerçekten tarihe geçen bir yiğitlik bu.
Bu adanmışlık sadece canıyla değil, malıyla da kendini gösteriyor ama. O meşhur bahçe hikayesi. Bu da onun karakterini anlamak için çok önemli bir detay bence.
Evet evet, bu olayda en az Uhud'daki fedakarlığı kadar etkileyici, onun dünya malına bakışını çok net ortaya koyuyor. EbuTalha'nın Medine'de çok güzel, çok verimli bir bahçesi var.
Nasıl bir bahçe?
Yesrib'de ondan daha iyisinin bilinmediği söyleniyor. Yani maddi değeri çok yüksek, gözü gibi baktığı bir yer.
Peki ne oluyor o bahçede?
Bir gün EbuTalha bu çok sevdiği bahçesinde namaz kılıyor. Tam namazdayken ağaçların arasında uçuşan, böyle rengarenk tüylü, kırmızı gagalı, şirin bir kuş dikkatini çekiyor. Kuşun ötüşü de hoşuna gidiyor.
E sonra?
Bir anlığına gözü kuşa takılıyor işte. Dalıyor, namazını bitiriyor ama içine bir kurt düşüyor. Kaç rekat kıldığını tam hatırlayamıyor. İki mi kıldım, üç mü kıldım diye tereddüt ediyor.
Sadece bir anlık dalgınlık aslında. Çoğumuzun başına gelebilecek bir şey.
İşte Ebu Talha'nın farkı burada. Bunu sıradan bir dalgınlık olarak görmüyor. Sahip olduğu en değerli şeylerden birinin, o güzel bahçenin kendisini en önemli ibadetinden, namazından bir an bile olsa alıkoymuş olması onu inanılmaz rahatsız ediyor. Vicdan azabı duyuyor adeta.
Bir tepkisi ne oluyor?
Tepkisi inanılmaz keskin ve anlık. Hemen namazdan sonra kalkıp doğruca Peygamberimizin yanına gidiyor.
Ne diyor peygamberimize?
Yaşadığı olayı anlatıyor ve diyor ki, Ya Resulallah, şu bahçem var ya, işte o bahçe yüzünden namazımda yanıldım. Şahit ol ki beni Allah'ı anmaktan alıkoyan bu bahçemi Allah rızası için sadaka olarak veriyorum. Onu Allah'ın sana gösterdiği şekilde dilediğin gibi kullan.
İnanılır gibi değil. En sevdiği, en değerli malını bir anlık gaflete sebep oldu diye gözünü kırpmadan bağışlıyor.
Aynen öyle.
Bu, dünya malına karşı nasıl bir bakış açısıdır? İnsanın neye gerçekten değer verdiğini, önceliklerinin ne olduğunu gösteren müthiş bir cömertlik ve teslimiyet örneği. Gafletin kaynağını anında ortadan kaldırma kararlılığı. Gerçekten çok etkileyici. Bu olay size de düşündürücü gelmiştir eminim. Sahip olduğumuz şeyler bizi asıl amacımızdan ne kadar uzaklaştırabiliyor acaba?
Gerçekten de öyle ve bu çizgi, yani bu adanmışlık, hayatının sonuna kadar devam ediyor anladığım kadarıyla. Yaşlılık döneminden de bahsediliyor kaynaklarda.
Evet, EbuTalha'nın hayatı tam bir hizmet öyküsü. Peygamberimizin vefatından sonra da bu durum değişmiyor. Hatta rivayetlere göre Peygamberimizden sonra yaklaşık otuz yıl daha yaşamış ve bu sürede hani oruç tutmanın yasak olduğu bayram günleri hariç neredeyse sürekli oruç tutmuş.
Bu da maneviyata ne kadar düşkün olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Ve yaşı çok ilerlemesine rağmen, beli bükülmesine rağmen cihattan yani Allah yolunda mücadeleden geri durma niyeti hiç olmamış.
Hatta Halife Hazreti Osman zamanındaki bir deniz seferine katılma isteğiyle ilgili ilginç bir olay var. Oğulları onu engellemeye çalışıyor, değil mi? Yaşlandın artık diyorlar.
Evet, tam olarak öyle oluyor. Müslümanlar Bizans'a karşı bir deniz seferi düzenliyor. EbuTalha o ilerlemiş yaşına rağmen bu sefere katılmak için hazırlanmaya başlıyor. Oğulları tabii endişeleniyorlar.
Ne diyorlar babalarına?
Şöyle diyorlar kaynaklara göre. Babacım, Allah sana rahmet etsin. Sen artık çok yaşlandın. Zaten Resulullah'la Ebu Bekir ve Ömer'le birlikte nice savaşlara katıldın. Artık dinlenme zamanın gelmedi mi? Bırak senin yerine biz gidelim, biz savaşalım.
Aslında çok insani bir talep, değil mi?
Evet, gayet mantıklı görünüyor. Ama EbuTalha dinlemiyor sanırım. Dinlemiyor, cevabı yine onun karakterini ortaya koyuyor. Oğullarına Kur'an'dan bir ayeti hatırlatıyor. Tevbe suresinin kırk birinci ayetini. Ey müminler, gerek hafif gerek ağır olarak yani ne halde olursanız olun savaşa çıkın. Sonra da ekliyor, gördüğünüz gibi Allah hepimizi savaşa çağırmaktadır. Yaşlıları da gençleri de. Rabbimiz bizim için bir yaş sınırı koymadı ki.
Yani yaşlılık mazeret değil diyor.
Aynen öyle. İlahi emrin herkesi kapsadığını vurguluyor ve oğullarının iyi niyetli itirazlarını kabul etmiyor.
Ve dediğini yapıyor, sefere katılıyor ama sefer onun için son yolculuk oluyor.
Evet, maalesef sefer sırasında gemideyken hastalanıyor, vefat ediyor. Denizin ortasında ruhunu teslim ediyor, onu defnedecek bir kara parçası bir ada arıyorlar ama hemen bulamıyorlar.
Ne kadar sürüyor bu arayış?
Kaynaklarda tam yedi gün sürdüğü belirtiliyor ve ilginç olan şu ki, bu bir haftalık süre boyunca EbuTalha'nın naaşının hiç bozulmadığı, sanki sadece uyuyormuş gibi taptaze kaldığı ifade ediliyor.
Bu da onun manevi mertebesine bir işaret olarak yorumlanıyor tabii.
Muhtemelen öyle yorumlanıyor. Sonunda bulunan bir adaya defnediliyor.
Ailesinden, yurdundan çok uzakta, denizin ortasında.
Kaynaklardaki son cümle de çok manidar gerçekten. Aziz ve celil olan Allah'a yakın olduğu müddetçe insanlardan uzak olmasının ne zararı dokunur ki? Adeta tüm hayatının bir özeti gibi bu söz. EbuTalha el-Ensari'nin hayatına sizin kaynaklarınız üzerinden yaptığımız bu yolculuk gerçekten de üzerinde durup düşünmemiz gereken derslerle dolu. Yani o mehir olarak İslam'ı kabul eden evlilikle başlayan bir serüven.
Sonra peygambere olan o sarsılmaz bağlılık, Uhud'daki o inanılmaz cesaret
Evet ve tabii o cömertlik meselesi, bir anlık gaflet yüzünden en değerli bahçesini feda etmesi.
ve yaşlılığına rağmen hizmetten geri durmaması, o tükenmez azim. Bunların hepsi sizin incelediğiniz bu metinden çıkarılacak çok kıymetli noktalar gerçekten.
Kesinlikle. Ümmü Süleym'in o imandaki net duruşu ve EbuTalha'nın dönüşümden sonraki o tam teslimiyeti, bir inancın, bir bağlılığın insan hayatını nasıl değiştirebileceğinin, nasıl yeniden şekillendirebileceğinin çok güçlü örnekleri.
Özellikle o Uhud anı, benim boynum senin boynun için fedadır demesi ve sonra o bahçeyi bağışlaması, bunlar günümüzdeki değer yargılarımızı sorgulatıyor ister istemez. Neye sahip olmak için çabalıyoruz, önceliklerimiz neler, gerçekten değerli olan ne sorusunu sorduruyor insana.
Bu hikaye eminim sizi de birçok konuda düşünmeye sevk etmiştir. Mesela bir inanç, bir ilke uğruna sahip olduğunuz kaynakları. Bu maddi varlıklar olabilir, zamanınız, enerjiniz, hatta canınız olabilir. Ne ölçüde adayabileceğinizi düşündürüyor mu? EbuTalha ve Ümmü Süleym'in hayattaki öncelikleri, fedakarlıkları sizin bugünkü değer algılarınızla nasıl bir karşıtlık içinde ya da belki nerelerde benzeşiyor?
Evet, bunlar üzerine düşünmek önemli.
Belki de bu sorular üzerine biraz daha kafa yormak sizin için bu sohbetten çıkarılacak en kalıcı kazanımlardan biri olacaktır. Bu ilginç yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.